Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. E, Can Yaman'da yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı önce Can Yaman restoran yine hayranlarıyla karşılaştı ve hayranlarıyla fotoğraf çektirdiği için her, her şeyden önemli haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.